Sultan II. Mahmud 20 Temmuz 1785'te doğdu. 1. Abdülhamid'in oğludur. Annesi Nakşidil Sultan'dır. Adli mahlası doğumuyla birlikte verilmiştir. Ayrıca büyük sıfatıyla da anılır. 28 Temmuz 1808'de padişah oldu. Darbeler ve karşı darbelerle başlayan saltanatı aynı yoğunlukta devam etti. Yeniçeri isyanları, merkezi idareyi zaafa uğratan zorba idareciler ve ayanların yola getirilmesi, Sırp ve Yunan milliyetçi ayaklanmaları, İran ve Rus savaşları ve özellikle Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'nın isyanı, devrini tamamen işgal eden önemli gelişmeler arasındadır. Bütün bunların içinde devletin yeniden yapılanmasıyla ilgili hayati önem ve zaruret arz eden köklü ıslahatların sürdürülmesi, saltanat döneminin belirgin özelliğini oluşturur. Saltanatının Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı 1826 yılına kadar geçen ilk devresi, yenilik karşıtı cephenin baskısı altında geçti. Sonraki dönemde II. Mahmud, kendinden önceki dönemlerde olmayacak derecede Osmanlı toprakları üzerinde merkezi otoritenin ağırlığını hissettirmeyi başardı. Avrupa'yı anlamda çağdaş bir devlet yapısını meydana getirmekle ilgili olarak girişilen ıslahatlerin dönüm noktasını Yeniçeri Ocağı'nın ortadan kaldırılması oluşturdu. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, II. Mahmud devrinin 13 yıl süren son dönemine damgasını vuran reformların önünü açtı.
İlk iş olarak ordunun finansmanı, özellikle vakıf zenginliklerinin düzgün bir şekilde kullanımıyla gerçekleştirilmeye çalışıldı ve bu amaçla 1826'da Evkaf-ı Hümayun Nezareti kuruldu. Sultan II. Mahmud, saray ve hükümet teşkilat ve teşrifat usullerinde de önemli değişiklikler yaptı. Hükümet işlerinin yeniden düzenlenmesi ve merkezileşmenin ihtiyaçları için yeni idari organlar oluşturuldu. Özellikle çağdaş devlete hizmet verebilecek düzeyde eğitilmiş insan kaynağındaki zafiyet, II. Mahmud'un eksikliğini en fazla duyduğu ve acilen gidermeye çalıştığı bir konu olmuştur. II. Mahmud, Müslüman ve gayrimüslim farkı gözetmeden bütün halkın kucaklanması ve devlete ısındırılmasını özellikle Rusların Edirne'ye, Mısır kuvvetlerinin Kütahya'ya kadar geldikleri son savaşların ortaya çıkardığı gerçekler karşısında hayati bir zorunluluk olarak görmüştür. Sultan II. Mahmud, musiki ve hat sanatıyla ilgilenmiştir. Kendi eliyle yazdığı bir levha, babası 1. Abdülhamid'in türbesinde asılıdır. Onu görenler sağlam yapılı ve ilk dikkati çeken tarafının karşısındakini dikkatle inceleyen, uzun kirpiklerin çevrelediği iri siyah gözleriyle küçük ve zarif elleri olduğunu naklederler. Torunu 2. Abdülhamid'de de gözlenen en küçük ayrıntıya kadar devlet işlerini bizzat takip etme özelliği 2. Mahmud'un en belirgin özelliklerindendir. 2. Mahmud bu anlamda yabancı basını takip edecek özel bir birim oluşturan babasının yolunu izlemiştir. 2. Abdülhamid'in de bu konuda büyük ölçüde dedesini örnek aldığı açıktır. 2. Mahmud dirayetli, azimli ve çalışkan bir padişahtı. Gayet soğukkanlıydı. Şahsi kızgınlıklarını affedecek kadar âlicenap olmakla beraber devlete karşı işlenen suçları asla bağışlamazdı. Hafızası çok kuvvetliydi.
Saltanatı boyunca devletin ayakta kalması mücadelesini veren ve son 13 yıllık dönemini ağır iç ve dış meselelere rağmen yoğun reformlarla geçiren II. Mahmud, devleti ihya etmek üzere 100 yılda bir gelen bir müceddit olarak görülmüş ve halk arasında velayetine dair söylentiler çıkmıştır. Sultan II. Mahmud, yanında bulunan oğlu Abdülmecid'e devlet işleri ve reformların takibiyle ilgili vasiyette bulunduktan sonra ağırlaşmış ve 28 Haziran 1839'da vefat etmiştir. Ölümü, Yeniçerilik zihniyetinin harekete geçebileceği, huzursuzluk ve hatta ayaklanmalara yol açabileceği endişesiyle şehirde askeri tedbirler alınması için 30 Haziran'a kadar gizlenmiştir. 1 Temmuz'da cenazesi Topkapı Sarayı'na getirilmiştir. İkindi vakti yapılan cenaze merasimi endişelerin ne kadar yersiz olduğunu gözler önüne sermiştir. Resmi merasim, Müslüman ve gayrimüslim geniş halk kitlelerinin katıldığı bir cenaze alayına dönüşmüştür. Vasiyeti üzerine bugün Sultanahmet'te türbe diye bilinen yere defnedilmiştir. İkinci Mahmud'un iki oğlu Sultan Abdülmecid ve Sultan Abdülaziz sonraki yıllarda tahta çıkmıştır. Allah Sultan II. Mahmud'a ve nesline rahmet eylesin.